Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber benim çekeceğim Arduino videolarına hazırlık yapacağız arkadaşlar. Size Arduino'yu kısaca tanıtacağım. Bizim kullanacağımız bölmeleri, onu, bunu, şunu kısaca tanıtacağım arkadaşlar. Ondan sonra hangi program yüklemeliyiz, mBlock programını ve diğer bazı şeyleri tanıtacağım. Şimdi arkadaşlar, öncelikle bizim Arduino Uno'yu kullanacağımız bu kartı incelememiz lazım. Arkadaşlar, şimdi bunda bizim e, kullanacağımız bölümler, burada giriş var, burada da çıkış var. Bu iki bölüm giriş çıkışı kullanacağız. Ondan sonra burada reset düğmemiz, burada U S B girişi ve burada da arkadaşlar enerji bölümü. Şimdi bunlar ne iş, ne iş yapıyor? Reset düğmesi bizim Arduino'muzda sistemi, Arduino'muzun hafızasını siliyor ve biz e, bizim yaptığımız sistem yanlışsa onu geri alabiliyoruz. Arkadaşlar, bu e, yedi on iki voltluk pil girişi ne işe yarıyor? E, U S B girişi normalde bizim Arduino'muza hem enerji hem de enerji veriyor hem de iletişim sağlıyor. İletişim ne demek? Ee, bizim burada kuracağımız sistemle, mBlock'ta kuracağımız bilgisayarda sistemle e, na, e, e, nasıl o, o, o oraya gönderecek yani arkadaşlar. Bu U S B kablomuz yardımıyla e, bizim bu Arduino Uno'muza o sistemi kurduğumuz yazılımı gönderecek. Bu ama bu U S B enerji vermediğinde bu yedi on iki voltluk pil girişini kullanıyoruz. Nasıl kullanıyoruz? Buraya mesela dokuz voltluk bir pil takıyoruz ve artık Arduino'muza enerji verebiliyoruz. Ne bileyim, belki L E D yakacağız. Ee, onun için enerji veriyoruz işte arkadaşlar. Ondan sonra gelelim burada bizim nasıl e, şey yapacağımıza. Arkadaşlar, öncelikle Arduino e, Arduino'muzu kullanmak için bizim buraya bir tane adresimiz var. H T T P S w w nokta mblock c c software mblock mblock nokta üç mblock üç. Ama bu adrese tıklamıyoruz arkadaşlar. Bu adres bizi yanlış yerlere gönderiyor ve mblock üçü yükleyemiyoruz. Burada mblock üç indir yazmışım ben. Buna tıklıyoruz. Buradan e, arkadaşlar buraya tıkladığımız anda Arkadaşlar burada mBlock'un sürümleri var. Buradan arkadaşlar mBlock üç nokta dört nokta on bire Windows diyerek tıklıyoruz. Ben de tabii ki e, yüklü olduğu için ben yüklemiyorum. Bakın burada şimdi bu şey oluşuyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar önce buradan ne yapıyoruz arkadaşlar biliyor musunuz? Burada gördüğünüz gibi bağlam var. Buradan Arduino sürücüsünü yükle diyoruz. Buradan e, yükleniyor bilgisayara. Evet. Ondan sonra kartlardan Arduino Uno'yu seçiyoruz. Buradan lisandan dilinizi de Türkçe yapabilirsiniz. Ondan sonra buradan arkadaşlar düzenleden Arduino kipi dediğinizde buraya işte sizin e, sah, e, bu panda yok oluyor ve kontrol işlemler ve robotlar e, aktif, diğerleri pasif kalıyor. Arkadaşlar buradan tekrar bağlana gelip seri port dediğinizde seri port yok diyor. Neden? Çünkü biz Arduino'muzu takmadık. Arduino'muzu gördüğünüz gibi Arduino'muzu U S B kablo yardımıyla bilgisayarımıza takıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık Arduino'muzda ışığımız yandığına göre şimdi seri porta geldiğimizde kom üç çıkıyor. Sizde hangi kom çıkarsa kom dört falan da çıkabilir ama başka komlar varsa yanlışlık var. Onu düzeltmek için e, bazı sitelerden araştırma yapabilirsiniz. Onlardan çok bahsetmeyeceğim. Ve artık arkadaşlar e, bizim e, bu e, Arduino'muz Arduino'ya sistem göndereceğimiz yer hazır. Arkadaşlar o, o sistemleri yapmak için hangi bir set alabiliriz? Arkadaşlar e, bizim burada bir setimiz var. Başlangıç seti diye geçiyor. Arkadaşlar içinde başlangıçta ne kullanacağımız için her şey var. Ve arkadaşlar bizim kullandığımız bir kitap var burada. Arduino kodlama serüveni Scratch ve mBlock ile. Kodlama serüveni Scratch ve mBlock ile Arduino. Arkadaşlar görüyorsunuz. Burada arkadaşlar uzun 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 Arduino'yu anlatıyor arkadaşlar. Bakın. Biz mBlock'u işte buradan yüklüyoruz. Bu kitabı satın alarak e, artık her şeyi yapabilir. E, bizim programlarımızı daha iyi anlayabilirsiniz.
Arkadaşlar burada bizim daha sonra diğer videomuzda yapacağımız ilk projelerimiz var. Burada projeler var arkadaşlar. Biz bunları an, e, anlata anlata yapacağız gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar Arduino'muz e, çok iyi bir şekilde çalışacak. Bu kitabı kullanacağız. E, ve arkadaşlar görüyorsunuz burada Arduino Uno'muz gördüğünüz gibi çalışır halde. Burada on ışığı yanmıyorsa Arduino'nuzda bir sıkıntı vardır demektir. Arduino'nuzu değiştirmeniz gerekiyordur. Ve arkadaşlar bu L ışığı da sürekli yanacak çünkü bizim sistemimiz buna aktarıldı. Bizim burada sistemimiz var, her şeyimiz var. Bu bizim her şeyimiz. Arduino on olmadan hiçbir şey yapamayız. Ve gördüğünüz gibi breadboard'ımız. Arkadaşlar şöyle göstereyim içinde seti de. Bu, burada ledlerimiz. Burada bir board'da. Ve breadboard'ımızın çıktığı yer. Gördüğünüz gibi. Şöyle şu şekilde. Breadboard'ımızın çıktığı yer. Ve Arduino'muzun çıktığı kutu. Arduino ile birlikte bir de burada böyle bir çubuğumuz geliyor. Arka tarafa bakalım. Arka taraf daha da çok şey var arka tarafımızda. Ve arkadaşlar görüyorsunuz ki arka tarafa. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi dirençler. E, ondan sonra e, kablolarımız ve daha birçok şey var. Arkadaşlar ben de bunları size sizle beraber öğreneceğiz ve yapacağız arkadaşlar. Ee, bu daha fazla bu Arduino'nun seriye dönüşmesi için kanalıma bir abone olun ve beğeni atın arkadaşlar. Lütfen beğeni atın. Ee, zeka oyunları ustası büyüsün yani arkadaşlar. Umarım büyürüz. Ee, sizi çok seviyorum. Bay bay.